Neler devam et. Hayat bir şaka gibi gelir bana zahmet. Et benden nefret. Yalan etme s**meyim ananı. <clears throat> Devran. <clears throat>
Hayır oğlum benden hızlı aldı ya.
Abi neden Icebox'ta Sage oynuyorsun? Genelde Jett oynuyorum oğlum. Niye boş yaptın? Şu an bir yere dash falan atmak istemiyorum. Elim E'ye gitmesin mümkünse. Haha senin o ananı s**eyim tiki. Bu çocuğu sabahki Icebox'ta sova alıp smoke'lardan bilerek koşup ölen bir kardeşimiz. Şimdi Omen almış. Bakalım şimdi ne yapacak.
Can you heal me, please?
Oynuyorum ben ya.
Thank you.
Ne oluyor? Bakın böyle bir karambol mü var ya?
Oğlum geçen ne oldu biliyor musun Tuba? Tuba burada mısın? Tuba'ya da oğlum demezsin.
Evet.
Taking guard, taking guard. Search.
Um, This is Marshall.
Nerede?
Kültürün altından pikliyor. Can you take my vandal? Nice. Ne oldu biliyor musun? Hiçbir şey olmadı Tuba. Niye atladın Sezen gibi?
Ananı sikim, adam resmi çizdi.
Ya senin o. Behind, behind the wall one. Viper. Heaven, heaven. Atladı sağında, sağında, sağında.
Ya senin ben tipini, ibretini s**.
<laughs>
Tipi görüyor musun ya?
Anla ki.
Geldim.
Two more.
Helal lan sana.
Wait, I'm gonna smoke.
One side.
Geldim kanka.
Site arkasında.
Bir tane flash atıyorum. Attım. Helal sana lan, ne yapıyorsun?
Ben buradan C T'ye bir giriş yapıyorum. C T yok.
Hoppala.
Burnum kaşınıyor ya. Oyun ortasında gram sevmiyorum şu an.
Biliyor mu lan? Süper.
Bro.
Ananı s**eyim.
Anasına koyarım. Bak böyle işin anasını sikerim. Kalk lan orospu evladı.
I can ult. Hit my smokes.
Nice. One kitchen. Nice.
No info bu.
Behind low H P.
Behind.
fifty H P.
Kafasına.
Hmm, aynen.
Var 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 var. Helal Batu. Geri arkana galiba. Dikkat et. Yo değil. Hemen üstünde.
I have
Direkt üstünde. Helal lan sana makine.
Kanka. Buzlu kola diyorum bak sana. Of. Müthiş. Ben bundan bir arkayı bekliyorum. Bir çocuğu gelir.
Yellow, yellow. Low, low.
two more side, two more.
Yellow.
<laughs> Tipin sağda kanka.
Wait wait wait.
Öldü öldü. Tamam öldü. Helal.
Buzlu kola diyorum sana bak. Yanında bir de sigara şekli muazzam. Dünyanın en büyük hatasını yapmış bizimkiler. Normalde buzu almıyorlardı.
Patlamışsın.
Harbi buz almıyorlardı ve buzlu kola içiyorum diyor. Bir baktım yanlışlıkla aşağı in baktım. Niye baktım bilmiyorum. Buz, buzluk. Buzluğa baktım, bir baktım buz var moruk. Dedim oradan hemen bir kayız.
Raise City.
Flash attım Batu.
Solda.
Ana.
He Heaven.
Minus eight.
Enti.
Verdiğimiz ele bakar mısın?
Biz sattık orada.
Harbiden biz attık amına.
Ana kodum Q'su yüzünden çıkamadım ki. Q zıpla.
Ey ya o çocuğu zıplıyoruz amına koyayım havaya.
Patlatmadı.
Ne oldu abim? Dash'in boşuna mı gitti?
Oğlum adam yakınmış. Bir tane daha var, kutu üstündeydi. Batu.
Kitchen bir
Kardeşim one more close. N T bro.
Bu ne oğlum ya? Ev, iki tane eve çıktı çıktı, bir tane çıktı. Adam site'dan mı koyayım?
Bu çocuğu fena oynuyor bu arada.
City.
Ne bu oğlum, flight mı amına koyayım?
Ha, adam hoplayı.
Baksana Tarzan amına koyayım.
Bendeki Raze beş vurur ya. Amına koydum Raze'leri.
Bu orta evladı ne yapıyor ya?
Reyna mid. Two mid. Going B. Going B. Full H P.
Buraya yapan var, dur hızlı hızlı oynamam lazım.
Kitchen, last kitchen.
City'deki değil mi o?
Ananı s**eyim Allah!
Aha, nice.
Jump.
Allah!
Maybe.
It's B B. Coming back, coming back mid.
A'ya mı gidiyor, B'ye mi gidiyor? Mal oldum amına koyayım.
B lobby.
B mi?
Evet evet B lobby.
Yes. My bad.
Reyna is one H P.
Burada burada ananı.
Ölüyorduk. One more one H P. Sage no armor.
Adam aşağı. Ay amma. Şu Raze'e var ya, tav oldum ya. Böyle bir şey yok mu orada? Çocuğu ölmemiş.
Minus hundred twenty city. Too late.
Raze is low, Raze is low.
Jett one H P.
Aa, evet.
Jett is minus one.
İtli itli. Viper bir H P. <coughs> Viper öldü.
Tamam. Oo, nasıl gitmiyor benim? Nice.
Ananı s**eyim. Helal oğlum. Bir tane daha var. Helal oğlum. Helal lan sana, ne yapıyorsun?
Ben...
Lot B, lot B.
Çocuk yedim beynine.
Anca radyantlara vurursun Kings. Bota ergenlikten çıktı mı? Çıkmadım oğlum, daha ergenim. Görmüyor musun tavırlarımı? Paso sinirliyim kardeşim. Daha ergenim ben.
Can you take my heaven?
Hmm. Nice oğlum. Revive var Sage'in. Sağda kaldırır.
yirmi vurdum be. Left left yeah yeah he's there he's there he's there yeah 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 yeah.
Nice nice game.
Öldürttüm sana ama sorry.
Bir sıkıntı yok ya.
Hala altı.
Güzel, yirmi gelmiş.
Pişmanım.
Ya sıkıntı yok onda ya. Bir win alsam üçüncüyüm tekrar.
Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz biz. Yol uzun.
Photo screen.
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi
Görüşürüz.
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 Bye.
Bay bay chat.
Al oğlum.
Zıbap övüş.
Bye. Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.
Çak. Gene gelin. Tamam. O.